Cihan, benim yarım kalmış bir çizimim vardı bir yerlerde ya, gördün mü?
Hayır, zaten her yerden bir kağıt çıkıyor.
Eğer evde bırakıyorsam ablan çalmasın diye saklıyorum, ondandır. Sonra da nereye sakladığımı unutuyorum işte böyle. Heh. Buldum. Evet ya, doğru düşünmüşüm. Bunun yakasını biraz açarsam tüm çizdiklerimle birbirlerini tamamlarlar.
Onlarca yıl taşımak zorunda kaldığım sırların ağırlığı altında ezildim. Lakin o artık biliyor. Şimdi size düşen sarılmak ve af dilemek. Etle tırnağı. Unutma, kararmış bir yürekte bile Yaradan'ın aydınlattığı bir parça ışık vardır. O ışığı gör ve ona sığın kızım.
Ne okuyorsun sen?
Kaldırırken dikkatimi çekti de gözüme takıldı.
Münevver Hanım'ın mektubu.
Münevver Hanım'ın mı?
Ölümünden sonra geldi. En önemli yerine mürekkep dökülmüş. Ne demek istediği anlaşılmıyor.
Her yaşlı ruh gibi gözlerimi huzurla kapatmayı umsam da yolu Sipahi Köşkü'nden geçmiş bir yürek için bunun mümkün olmayacağını biliyorum.
E yani. Babanlardan değil, Halide'den bahsediyorum.
Onlarca yıl taşımak zorunda kaldığım sırların ağırlığı altında ezildim. Anılarıma ve sözlerime sadık kalmanın bedelini inan bu yaşlı kalbim ağır ödedi. Ama yeminimi tuttum. Dudaklarımın mühürünü son nefesime kadar açmadım. Lakin o artık biliyor. Şimdi size düşen sınır sarılmak ve af dilemek. Etle tırnağı ayır. Okunmuyor. Unutma, kararmış bir yürekte bile Yaradan'ın aydınlattığı bir parça ışık vardır. Gör o ışığı ve ona sığın kızım.
Ne yazdığını bilmeyi çok isterdim. Ama yok işte. Okunmuyor. Çıkıyorum ben. Cihan, sen çıkmıyor musun?
Ha, çıkacağım, çıkmıyorum. Sevgiyi bekleyeyim, öyle çıkacağım beraber.
Tamam. Kolay gelsin.
Sana da.
Çiçeğin doğum gününü unutma, olur mu?
Unutmam, unutmam, merak etme.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.